Sistematik olarak TÜPRAŞ işçisi 2018'den bu yana bastırılıyor, korkutuluyor ve bu baskı, ya diyorum ki ağır sanayide çalışıyoruz. Burada bir tek kişinin yapacağı bir hata çok kişiye var. İşveren yetkililerine biz bunu söyledik zaten. Burada yapacağın her türlü baskı iş yerinde bir kişinin hatası Aliağa'ya mal olabilir. Tam bir bazı şeyler rayına giriyor. İşveren diyor ki, hayır diyor, ben senin kafana kaldım, ben seni baskıyla yönetmeye devam edeceğim. Biz de diyoruz ki bize ne kadar baskı uygularsan uygula, ne yapmaya kalkarsan kalk, kesinlikle ve kesinlikle biz buna karşı. Ya buna Petkim işçisinin, yani açıkça söyleyeyim, başlattığı bir hareket var. Çünkü bugün orada, yarın bizde. Burası çok büyük bir yer değil. 100-120 bin nüfusu olan ve ortalama olarak 40-30-40 bin işçinin çalıştığı bir yer. Ve burada 4000 tane de en büyük sendikası olarak. Yani burada bizim kayıtsız kalmazlar. Kalamazlar. Çünkü ben bugün nasıl herkes gibi bakmıyorsam ben de bu işçinin arasından geldim. Yani bizim bugün Tüpraş'ta, yarın Star'da, öbür gün Petkim'de veyahut da Ravago'da. Biz kayıtsız kalmayacağız. Çünkü benim örgütlü olduğum yerde yani böyle bir anlayış yok. Biz hedefimiz şu. Burada bir kişiye saldırı varsa benim için Tüpraş'ı, Petkim'i, Star'ı değil. Topyekün Aliağa Petrol İşi, Petrol İş Sendikası'nın genel merkezine saldırı vardır. Buna topyekün karşı geleceğiz.
TÜPRAŞ işvereni, TÜPRAŞ işyerlerini kuralsızlık kural haline getirmeye çalışıyor. Başka bir derdi yok. Ben bu adam işe geliyor 8 saat, 8 saat bir sahadaki herhangi bir ekipmandan farksız görüyor. Ben bunu 8 saat alıyorsam, bugün 8 saatini alıyorsam ben buna her işi yaptıracağım. Ama bizim görev tanımlarımız var. Bizler evet her işi yaparız. Kadro kalifikasyona uygun her işi yaparız. Tamamen dertleri burada hem işçiyi baskılayıp hem de TÜPRAŞ'ta kuralsızlığı kural haline getirmek.
Biz 27 arkadaşımızla burada geldik. Kendilerine de durumu ifade ettik. Şu an içerisi gergin. Bu içerideki gerginliği çözecek olan da yine işveren yetkilileridir. Müzakere masamız devam etmektedir. Biz bu müzakere masasını da asla terk etmek gibi bir niyetimiz yok. Şu an alınan karar sonrasında, alınan eylemlilik sonrasında işveren yetkililerini bu masaya acil çözüme ulaşmak için çağrıda bulunuyoruz.